Ne haber abim? Yine yeni bir gün daha ve yine birlikteyiz. Seninle dertleşmek, hayata küçük bir mola vermek gibi abim. Teşekkür ederim. Baksana, yine her şey aynı yerinde. Ama biz ne kadar da değişmişiz. Fark ettin değil mi? Hayallerimiz vardı, umudumuz vardı. Hepsi bir köşede eskimeye başladı. Biz de bazı yollarda eksildik tabii haliyle. İçimizde hep bir umut vardı. Ama umut da zamanla yorulurmuş meğer. Bazı yollarda yürümek değil, sadece alışkanlığımız kalıyor geride. Biliyorum belki düzelirsin diyorsun ama bazı şeyler kendiliğinden olmuyor abim. Çaba güzel bir şeydir. Ama karşılığı olmayınca yük olur insana. E insan yükü ne kadar ağırsa hayaller de bir o kadar ağırdır abim. Kalbini kırarak varacağın yerin manzarası güzel olsa ne fark eder? Yol ne kadar güzel olursa olsun, sonu bir yere varmıyorsa vazgeç. Vazgeç abim.